Vicdani ret, antimilitarizm ve savaş karşıtlığı. Vicdani ret hakkının ve savaş karşıtlığının Türkiye'de daha güçlü bir şekilde savunulması ve desteklenmesi gerekiyor. Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adayı olarak, bu mücadeleyi mecliste de sürdürmekte kararlıyım. Türkiye'de yaşayan bir vicdani retçi olarak, şu anda karşı karşıya olduğumuz yok sayma politikasına ve yaşadığımız zorluklara dikkat çekmek ve vicdani retçilerin haklarını savunmak için Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adayı oldum. Ülkemizde, vicdani ret hakkı tanınmıyor ve bu durum bizlerin hayatını olumsuz yönde etkiliyor. Türkiye'de, savaş karşıtlığı ve vicdani ret hareketi, hükümetin ve toplumun büyük baskısı altında. Devletin onlarca keyfi uygulamalarına ve yaptırımlarına maruz kaldığımızı belirtmek istiyorum. Türkiye'de vicdani retçiler olarak, hayatımızın her alanında engellemelerle karşılaşıyoruz. Herhangi bir işte sigortalı çalışamıyoruz. İşverenlerimize bile ceza veriliyor ve çalıştırmaya devam ederlerse ceza katlanıyor. Vicdani retçiler olarak, sürekli idari para cezalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Eğer bu cezaları ödeyemezsek, banka hesaplarımıza bloke konuluyor. Ayrıca, Türkiye'de resmi olarak vicdani retçi olarak kabul edilmeyen yüz binlerce asker kaçağı olduğunu düşünüyorum. Onlar da bizimle aynı zorlukları yaşıyorlar ve biz onları doğal olarak vicdani retçi olarak kabul ediyoruz. Antimilitarizm, tüm dünyada insanların barışçıl yaşamı savunma ve savaşın yıkıcı etkilerine karşı durma amacıyla ortaya çıkan bir düşüncedir. Ülkemizde bu hareket, askerlik kurumuna, ordunun militarist şekillenişine ve milyonlarca insanın yaşamına burnunu sokmasına karşı duran vicdani retçilerin öncülüğünde şekilleniyor. Ancak ülkemizde vicdani ret hakkının tanınmaması, savaş karşıtları ve antimilitaristler için büyük bir sorun teşkil ediyor. Kimlik kontrolüne maruz kaldığımızda, kolluk kuvvetleri bize asker kaçağı olarak tutanak tutuyor ve askerlik şubeleri savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Türkiye'de yüz binlerce insanın bu süreçten geçtiğini belirtmek istiyorum. Tüm bu nedenlerle, programında vicdani ret hakkına ve savaş karşıtlığına yer veren Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adayı olarak, vicdani retçilerin ve savaş karşıtlarının daha çok görünür olmasını sağlamak ve mecliste temsil edilmeleri için mücadele etmeye kararlıyım. Türkiye'deki vicdani retçilerin haklarının tanınması ve yaşadıkları zorlukların son bulması için elimden geleni yapacağım. Türkiye'deki vicdani ret hareketinin ve savaş karşıtlığının güçlenmesi, ülkemizin geleceği için büyük önem taşıyor. Savaşların ve çatışmaların yarattığı travmalar, insanların yaşamlarını derinden etkiliyor ve toplumsal yapıya zarar veriyor. Bu nedenle, başvurum kabul edilirse ve seçilirsem savaş karşıtı ve vicdani retçi bir milletvekili olarak, Türkiye'de barış ve adaletin tesis edilmesine katkıda bulunmayı hedefliyorum. Sonuç olarak, vicdani ret hakkının ve savaş karşıtlığının Türkiye'de daha güçlü bir şekilde savunulması ve desteklenmesi gerekiyor.
Yeşil Sol Parti'den milletvekili aday adayı olarak, bu mücadeleyi on üç yıldır sürdürdüğüm her platformdan sonra mecliste de sürdürmekte kararlıyım. Türkiye'deki vicdani retçilerin ve savaş karşıtlarının haklarının tanınması ve yaşadıkları zorlukların son bulması için çalışmaya devam edeceğim.